Yargıtay'ımızın çok değerli birinci başkan vekilleri, çok değerli daire başkanları, Anayasa Mahkemesi'nin ve Danıştay'ımızın çok değerli üyeleri, Yüksek Mahkeme üyeleri, akademisyenlerimiz, avukat meslektaşlarım, hakim meslektaşlarım, hepinizi Türkiye Barolar Birliği adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Böyle bir kadroyu Türkiye Barolar Birliği'nde ağırlamak gerçekten bizim için çok büyük bir mutluluk. Bu hazırlıkların yapılması noktasında çok büyük emeği olan Avukat Sema Güleç Uçakan'a ve ekibine de en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, ve elbette başkan e, danışmanımız olarak e, görev yapmaktan çok büyük bir mutluluk duyduğum Profesör Necdet Basay'a birlikte hazırladılar programı. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, sizin eserinizdir böyle bir kadroyu e, bir araya getirmek sizin güvenilirliğiniz sayesinde olmuştur. Ee, Türkiye Barolar Birliği ile Yargıtay'ımız çok yakın, yapıcı bir işbirliği içindedir. Bundan tüm hukuk camiamızın, Türk hukukunun e, fayda sağladığına inanıyorum. Yıkması kolaydır, yapması zordur. Yapılanı yıkmak bazen anlık iştir ama e, yıkılanı yapalım dediğiniz zaman ne yapacağınızı bilmeniz lazımdır. Öncelikle tarihi bilmeniz lazımdır, geçmişi bilmeniz lazımdır. Bizim yaklaşımımız yanlış bir şey varsa, yanlış giden bir şey varsa onu elbette söylemektir. Ama söylerken doğrusu da şöyle olmalıdır bize göre diye ifade edebilmektir. Yani sadece sorunu kendi penceremizden tespit edip kenara çekilmek çözüm noktasında faydalı değildir. Faydalı olmamıştır. O yüzden bizden hem meslektaşlarımızın hem vatandaşlarımızın beklediği sorunlara çözüm olmamızdır hep birlikte. Bu da kavga ederek olmaz. Birbirimizi anlayarak olur. Hepimiz kendi tecrübelerimizle, birikimlerimizle gerçeklik dediğimiz o vakalar bütününün bir kısmını algılayabiliyoruz.
Beceri, algıladıklarımızın yan yana getirilmesi ve bütünün hep birlikte idrak edilebilmesinde ve buna bağlı olarak doğru teşhislerle doğru çözümler üretilmesinde. Tabii ben de bu arada tam bu kongreye uygun bir e, kıyafet içindeyim diye düşünüyorum. Bedensel zararların <laughs> tespiti. Ben de bir bedensel zararlı olarak bugün e, zarar görmüş birisi olarak karşınızdayım. E, kusura bakmayın o yüzden tabii böyle bir e, muhterem heyet e, huzuruna kravatsız çıkmak asla adetim değildir ama gömlek giyemiyorum. E, o yüzden affımı rica ediyorum. E, bunun dışında değerli hazırın, daha genel ama daha çok önem verdiğim, daha önemli bir cümleyi sarf etmeme müsaade buyurun. Yargıtay bizim güvencemizdir, sigortamızdır. Ülkedeki hak ve özgürlüklerin teminatıdır. Biz yargı reformları yapabiliriz. Çok güzel cümleleri kanunlara geçirebiliriz. Harikulade yönetmelikler yapabiliriz. Niyetlerimiz son derece iyi olabilir ki öyledir. Ama son tahlilde kanunun gerçek yazarı onun uygulayıcısıdır. Uygulayıcıya eğer nüfuz edemezsek, uygulayıcımızın ister hakim, ister savcı, ister avukat, ister adliye personeli, ister kolluk görevlisi, uygulayıcımızın özgürlükçü kişiyi devletin merkezine, devletin amacına yerleştiren bir bakış açısıyla çözümler üretmesini sağlayamazsak eğer, yaptığımız reformlar kağıt üstünde kalır. Peki bu reformları yaparken nasılsa uygulanmayacaktır diye bir görüşe saplansak, o zaman da ilerleme olmaz. İlerleme zahmetli bir iştir. Bugünden yarına olmaz. İlerleme sürekli bir mücadeleyi gerektirir. Bazen birkaç adım geri atılır ama ardından daha fazlası ileriye doğru atılır. İlerleme umutla olur. Yargıtay varlığıyla umudun ve ilerlemenin güvencesi olmuştur bizler için. Yanlış uygulamalar var mıdır?
Yargıda vardır, kuşkusuz vardır. Giderileceği son yer neresidir? İşte Yargıtay'ımızdır, işte Danıştay'ımızdır, işte Anayasa Mahkememizdir. O yüzden gözümüz gibi korumak zorundayız kurumları. Ve gençlere, özellikle gençlere, vatandaşlarımıza umutsuz cümleler kurmaktan, umutsuzluk aşılayan ifadelerle yaklaşmaktan kesin olarak imtina etmeliyiz. Ben Sayın Yargıtay Daire Başkanlarımız, Başkan Vekillerimiz burada. Siz tabii içi beni, dışı seni belki diyeceksiniz bu söylediklerime. Ama ben ne kadar büyük bir mücadelenin yürütüldüğünün birinci elden tanığı olarak, e, olumsuzlukların ötesinde ilerlemeleri de e, görüp bir adım geriden e, istikametimizin doğru olduğuna, niyetin iyi olduğuna, sonuçların da zaman içerisinde iyi olacağına inancımı belirtmek istiyorum. E, ve bir kez daha bu çok önemli toplantının e, düzenlenmesine varlığınızla, teşrifinizle e, katkıda bulunduğunuz için en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.